Aa.
Uf.
Al. Sana şunu.
Lan nasıl yakaladın?
Lan yine girişi düzgün yapamadık. Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün yine çok çılgın bir video ile karşınızdayım. Tam bu noktada 2 ay önce 2000 adet raptiyenin üzerine zıplamıştım. Bu videoyu çok beğendiniz ve bu videonun ikinci serisini yurt dışından özel olarak sipariş ettiğim fare kapanlarımız var. Bu kutunun içinde tam tamına 50 tane fare kapanı var. Tabii bu kutudan 3 tane var. Arkadaşlar bu raptiyeden daha tehlikeli bir video olacak. Çünkü fare kapanları çok güçlü. Hemen size kurulumunu yapacağım. Çok hassas bir mekanizması var. Umarım elime değmez. Bak şuraya eğer fare geldiğinde, dokunduğunda ne olacak biliyor musun? Of.
O fare sensin.
Telin vurmasından korkmuyorum. Şuradaki demirden korkuyorum. Çünkü bu demir çıktığında sırtıma girebilir arkadaşlar. Bu fare kapanlarının ne kadar güçlü olduğunu sizlere göstermek için yanımızda insan etine en çok benzeyen sosis getirdik arkadaşlar ve salatalık getirdik. Biz kamera arkasında denedik, sonucu gördük. Size de göstermek istiyoruz. Salatalığa ne yaptı? Şu elimdeki görmüş olduğunuz fare kapanı.
Bıçakla gibi bıçak bıçak.
Direkt jilet gibi kesti ama ben önce sosisle denemek istiyorum. Sosis biraz daha yumuşak.
Ve bizim etimize benziyor.
Fare kapanı benim etime geldiğinde ne yapacak bilmiyorum. Kemik kırmaz ama etimi böyle bir keser veya morartır, sıkıştırır diye düşünüyorum. Kurulumunu yapıyorum Umut. Bak kurulumu da çok basit. Direkt geldin. Şöyle kurduk. Hazır mısın? Sosisimizi aldık. 3, 2, Umut. Direkt kesiyor bak. Direkt ortadan ikiye kesiyor. Şu zaten şuradan yine. Fare kapanına koyacağım. Bakalım ne olacak. Yazık, çok üzülüyorum. Oha! Oha! Görmüş olduğunuz 50 tane fare kapanına teker teker kaşarları yerleştireceğim. Ortasına tam farelerin sevdiği kaşar kanka. Harbiden çok güzel kokuyor ha.
Olgunlaşmış kaşar.
Ortaya koyacağım ve atlayacağım. Hayatta kalırsam bunu yiyeceğim. Kalamazsam sen ye kanka, güzel. 200 liraya mı ne aldın? Deneyeceğiz.
Ya Ozan senin ben yapacağın işe edeyim ya.
Allah seni kahretsin ya.
Yapacaksın mı hala, emin misin?
Şu an bir tanesi elime geldi ve inanılmaz acıdı. 50 tane var arkanda.
Emin misin şunlara?
Yapalım gitsin.
Ya sen? Allah.
Sen koyma kardeşim, ben koyarım.
Ben koymayacağım onu. Ha.
Tramboline 50 tane fare kapanını zar da olsa zor da olsa dizmeyi başardık. Yakalamaya, yemeye çalışacağız. Şu ortasına koyuyorum. Umut, üstümü çıkartayım mı sence?
Çıplak vücut daha zor bence, çıkar.
Hazır da değilim abi. Bir şey söyleyeyim mi? Konuşuyoruz da. Hiç hazır değilim. Eğer bana bir şey olsa kanalın şifresini biliyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Keşke bilsem.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlere eğlenceli ve çılgın içeriklerle gelmeye devam ediyorum. Sizden tek isteğim kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok çılgın video istiyorsanız da yorumlarda ne yapmamı istediğinizi yazın. Umut, sen hazır mısın?
Ve hazırım ben.
Ben hiç değilim. Harbiden değilim ya, yapamayacağım gibi.
Bence atlayamayacaksın gibime geliyor.
Moral alkışı. <laughs> Tamam. Hocam tek ihtiyacım olan moral alkışıymış. Şu an aydan onu fark ettim.
Yüzüstü.
Sırt üstü atlayacağım, daha zor.
Kanka sırt üstü çok basit ya. Önce yüzüstü buraya atla. Sonra benim başka bir planım var.
Tamam. Tamam.
Onda da seni sırt üstü atlatacağım.
Hadi tamam. Oğlum birazdan full acı hissedeceğim ya. Peynir nerede?
<laughs> Peynirini yakaladı.
Yedik. Dur kanka, çok acıyor. Koluma battı ya.
Adam peynirini yiyor bir anda. Peynir iyi mi?
Peynir de çok kötü.
200 lira değer mi?
Değmez kanka, çok kötü peynir.
Değmez.
Bir de sırt üstü mü atlasam?
Sırt üstü farklı bir şey aslında.
Ama hiçbir etimi falan kıstırmadı ya.
Ama önemli olan burada cesaretli olup atlamak.
Sizin için bir tane daha atlayacağım.
Ozan, bununla kurtulabileceğini zannediyorsan sadece bu değil.
Kanka ne? Yapma.
Geçen videodan arabada gizlice yanımda getirdiğim bir şey var. Kardeşim raptiyeler.
Fare kapanlarıyla raptiyeyi diyorsun.
İkisi aynı anda. Biraz daha, biraz daha.
Adam öldürür. Oğlum hani biz fare kapanını atlayacaktık. Bunu niye getirdin ya sen?
Çok güzel bir görüntü oldu. Muhteşem.
Raptiyeler beni delik deşik edecek. Fare kapanları da etimi sıkıştıracak. Hani burada demir adam bile getirsen kaçar gider.
Ya şurası çok gerçekten korkunç. Çin işkencesi gibi duruyor. Bence bu kadar yeter. Daha koyma, ölürsün, bir şey olur.
Ay 50 tane fare kapanı ve 2000 adet raptiyenin üstüne zıplayacağız kanka, mecbur. Kendi ölümümü hazırlıyormuşum gibi cidden ya. Sırt üstü atlayacağım. Fare kapanları artı raptiye. Artık daha ne kadar yukarı gidebiliriz hiç bilmiyorum. Hadi. Bir. Raptiyeleri koymasaydık keşke ya. Arkadaşlar raptiyeler gerçekten çok acıtıyor. Fare kapanları da inanılmaz etimi sıkıştırıyor. Buna konsantre olmak çok zor ama yapmam da lazım. 1, 2, hayır ya. Raptiyeler lanet olsun. 1, 2 3.
Of. Ozan birader çok kötü oldun lan. Eline falan geldi. Of. Vücuduna her yerine yapıştı. İyi misin?
Elimden alsana şunu.
Lan nasıl yakalım? Of, her yerine yapışmış Ozan.
Şurayı bir göstersen. Ah. Arkadaşlar az önce bunun üstüne atladığıma inanamıyorum. Sırtım kafama batmış mı yine bu sefer?
Kafanda yok da.
Sırtım.
Of, bayağı kötü kanka.
Ah. Bak bak kola bak, kola bak, kola bak.
Of of of.
Sırtımdakileri toparlasanıza ya.
Dur şunları bir alayım dur.
Ah. Bacağıma falan batmış. Of of. Bacağıma bak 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 getir Umut. Şuna bak.
Bacağının içinde.
Oha oha. İçine kadar girmiş ya. Onları alsana ya abi.
Dur kaydı kapatıyorum, alıyorum.
Hayır, kaydı açık kalsın. Kaydı açık kal.
Kamerayla mı alayım?
Aynen aynen.
Tamam. Of Ozan çok kötü kan akıyor, dur.
Ben şuna inmek istiyorum.
Peçete var mı? Dur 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 dur. Dur Ozan.
Tamam mı?
Çok kötü oldum be.
Bitti mi? Daha fazla atlamaya gerek var mı?
Yok yok yeter.
Kendimi inanılmaz kötü, inanılmaz acı içinde hissediyorum. 50 adet fare kapanı ve 2000 adet raptiyenin üstüne zıpladım. Eskimiş kaşarımızı ağız tadıyla yiyebiliriz de bu da çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla çılgın video istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sakın siz denemeyin arkadaşlar. Sakın, profesyonel bir şekilde önlemlerimizi alıyoruz. Arkada sağlık ekibimiz var bir şey olursa diye. İlk yardım çantamız bile var. Siz sakın ola sakın böyle içeriklere kalkışmayın. Eğer benim yapmamı istiyorsanız da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmanız yeterli.
Bay bay.
Yeter mi bu kadar çılgınlık mı?
Yeter yeter.
Yetmez, yetmez. Daha bir sürü çılgınlık yapmaya devam edeceğiz.